Merhabalar. Bu bölüm biraz uzun olabilir çünkü detaylı bir şekilde P O S sistemini isteyeceğiz bu bölüm. Şimdi sol tarafta bulunan P O S sistemine geliyoruz ve P O S'ta tıklıyoruz. Dilersek biz buradan P O S paneline de direkt gidebiliriz. Fakat öncelik amacımız tabii ki detaylı bir şekilde anlatmak. Şimdi gelelim biz burada ne kadar satış yaptığımızı, son siparişleri, e, cash balansı biz burada takip edebiliriz. Admin panelinden bu şekilde de biz P O S sistemimizi güncelleyebilir. Kategorilerden bunu kategorilerin burada gözükmemesinin sebebini de açıklayacağım. Şimdi biz burada ekledik diyelim bunları. Gördüğünüz gibi herhangi bir seçenek gelmiyor. Bunlar da yakında eklenecek. Şimdi bu konumuz bu değil. Konumuzu değiştirelim. Hemen P O S sistemini anlatalım. Şimdi bizim buradan ayarları bir yapılandıralım öncelikle. Dediğim gibi rapor kısmı var. Buradan P O S sistemine direkt gidebilirsiniz veya linki ben size veririm. Oraya tıklayıp P O S sistemini açabilirsiniz. Bir diğer sayfamız stafflar. Yani görevliler. Biz burada Graph Go Sport, Craft Go Sport ve Nero Panda ekledik. Yeni bir e, user eklenir bu taraftan. Yeni bir user eklerseniz buraya da düşer ve bunu P O S staff olarak yes deyip ayarlayabilirsiniz. Sonrasında buradan kaydet butonuna tıklamanız yeterli olacaktır. Bu P O S sisteminde e, giriş yapabilmek için gerekli. Hani P O S kasiyerleri diyor zaten. Bizim burası da register. Yani biz buradan edit diyoruz. Nero Panda olarak bizim eklediğimiz bir tane e, register var. Siz burada e, biz şey olarak ekledik. Normal kasiyer mod olarak ekledik burayı. Hemen edit diyelim. Gösterelim onu da. Edit dedikten sonra açılan sayfada ismini, register'ın ismini. Burada outlet, siz buraya yeni bir şube eklerseniz outlet'ten, yani şuradan e, yeni bir outlet, adres, e-mail, phone hepsini ekledikten sonra buradan outlet'te seçebilirsiniz. Kasiyerler, Craft Go Sport veya buradan kaldırabilirsiniz bu şekilde. Sonrasında bu mod, kasiyer modu, waiter modu. Waiter modunda checkout yoktur. Yani e, şey garson e, checkout yapamaz masada. Yapmasını isterseniz zaten seller mod veya işte kasiyer mod yapabilirsiniz. Customer mod yani e, dediğim gibi kası, kasanın önüne siz şey koymak istiyorsanız tablet, siz customer mod seçersiniz. Yani bunu seçersiniz.
Siz orayı açarsınız. Müşteri oradan direkt e, siparişi gönderir. Ödemesini yapar. Siz oradan direkt siparişi müşteriye teslim edersiniz. Ama bizim tabii ki kasiyer modu seçiyoruz öncelikle. Aktif yapıyoruz. Bizim e, nasıl makbuz teması onu da göstereceğim. E, normal GIF eğer varsa onu da ekliyoruz. Z report no diyoruz. Save diyoruz. Z report aktif ederseniz tüm vergiler hesaplandırılabilir bu arada, onu da söyleyeyim. Sorun olabilir. No deyin o yüzden. Şimdi bizim burada outlet'e geliyoruz. Sol tarafta bulunan işlemleri, siparişleri, yani bu outlet'te ne kadarlık sipariş olmuş, bu outlet'te ne kadarlık işlem yapılmış görebilirsiniz buradan. Fakat önemli olan kitchen screen. Outlet'e tıklayıp kitchen screen'i yeni bir sekmede açıyoruz. Ve bunu nereye koyuyoruz? Mutfağa televizyon veya normal bir e, tablet koyuyorsunuz. Müşteri veya normal şef buraya geliyor. Sipariş oluştuğu zaman, hatta şuradan posta gidelim. Örnek verelim. Bir sipariş oluşturalım. Hemen test edelim onu. dört buçuk. Biz burada sıfır diyor. dört buçuk seçiyoruz. Veya müşteri beş verdi. sıfır elli kuruş geri verecek. Müşteriye burada otomatik hesaplıyor. Bunu take away diyoruz. Cash beş dört buçuk verdi. Makbuzumuz bu şekilde hazır oldu. O makbuz sisteminde zaten ben size göstereceğim. Yalnız biz tabii ki burada şey ayarlarını, post ayarlarını yapılandırmadığımız için oraya düşmeyebilir kitchen screen'e. Bunu da yeni sekmede açalım. Dediğim gibi bu post sistemini ben tekrar bir sipariş verme olayını deneyeceğim. Hemen şurada çıkış yapalım bu arada. Post layout, kafe, restoran. Şimdi bizim burada dediğimiz gibi kategoriler gösterilmiyor dedik ya. Bizim burada sol tarafta post sistemine settings, post layout, post kategori. Post'un kendine özel kategorisi olduğu için biz buradan post'taki kategorileri eklememiz gerekecektir. Örnek veriyorum wraps. Hani post makinesinde hangi kategorileri kullanmak istiyorsanız buradan da zaten kategorileri seçebilirsiniz direkt. Hepsini seçtik diyelim. Gördüğünüz gibi buraya geliyor. Save changes diyoruz.
Ayarları yapılandırıyoruz. Zaten herhangi bir güncelleme yaptığımız zaman bize böyle bir bilgi veriyor. Lütfen çıkış yapmayı unutmayın diyoruz. Yani biz herhangi bir ayar yaptıktan sonra burada lütfen panele giriş çıkış yapınız. Yani bu panelde çıkış yaptık. Gördüğünüz gibi tekrar giriş yapıyoruz. Ayarlarımızı yapılandırdık. Masalar geldi. Burada siz bu arada görüntüsünü de seçebilirsiniz. Default Dashboard Display. Yani P O S sistemi açıldığında önce ne gösterilsin? Yeni dashboard gösterilsin veya ürün kategorileri gösterilsin. Buradan seçebilirsiniz. New Dashboard diyelim ona. Kaydedelim. Yani tıkladığınız zaman dashboard gelecektir bizlere. Buradan ürünler, ürün kategorileri gördüğünüz gibi gelmiş oldu. Buradan yirmi dört tane var. Fakat biz buradan diyelim ki ürün kategorilerini ikiye iki değil de dörde dört yapalım. Zaten ayarları orada bize sunuyor. Burada da on adet iki, dört, altı, sekiz, on. Toplamda on adet bize çıktı veriyor. Fakat biz diyoruz ki on değil on beş olsun. Genel ayarlardan da onu düzenleyelim hemen. Önce bunu kaydedelim. Uzun gelmiş olabilir fakat bunların hepsini en son detaylı bir şekilde size anlatacağım. General Settings diyelim. Start Order sıfır sıfır birden onu düzenleyeceğiz tekrar. Şimdi sipariş oluşturduk. Buradan ödeme yöntemlerini seçebilirsiniz. Online Payment for P O S Only diye kredi kartı, normal PayPal, PayPal'a gerek yoktur. Kasa, cash, biraz önce eklemiş olduğumuz cash'i seçebiliriz. Chip pin, burada chip e, müşterinin önünde pin varsa onunla da girebilir. Kargo metodu eklenebilir. Barkod kodları var. Burada da en son normal print e, makbuz ayarları var. Makbuz genişliği ayarları vesaire, buradan numarası. Zaten otomatik kodlar da yer alıyor. Bunları kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim. Kaydedelim. Örnek veriyorum. Breakfast'ı açıyoruz. Şu anda bir çıkış yapıp girmemiz gerekiyor.
Login diyelim. Post zaten burada table'ları da ekleyelim. Biz table'ları ona göre düzenleyebilirsiniz buradan. Dediğim gibi burası gene e, rapor alanıdır. P O S sisteminin özel rapor alanı var. Buradan da siz yeni makbuz temaları oluşturabilirsiniz. Makbuz test diyorum. Z rapor veya normal bir rapor e, makbuz teması oluşturuyoruz. Bu arada bekleniyor. Evet. Kategoriler. Gördüğünüz gibi ben Apart, Homemade Burger, Life Bits vesaire bunlar da tamamdır. Buradan istediğimiz kategoriyi seçip istediğimiz ürüne veya diğer diğer kategorilerde de vardır mutlaka. Çünkü uzun olduğu için diğer sekmeye de buradan girebilirsiniz. Çok fazla ürün kategorisi olduğu için. Ben bunları dörde dörde düşürdüm, kare kare yaptım. Bunu daha da sıkıştırabilirsiniz. Sorun değil. Düzenlemesini buradan yapabilirsiniz. Settings'ten de ayarları yapılandırabilirsiniz. P O S sistemi için çok detaylı bir şey yok aslında. Ee, yani bu sayfalarda yok. Ama arka planda, yani bu taraflarda P O S ayarlarında aslında çok detay var. Bunları tekrar bir göz önünden geçirin derim. Hani ayarları yapılandırınız. Sizin kendi mağazanız özel nasıl bir ayar işliyorsanız onları yapılandırın. Şimdi bizim mesela burada dört puan dedik. Tamam. Ee, Kitchen Cook diyelim. Ne sipariş verelim? sekiz nugget chips dedik. Apple juice'ları çıkartalım. Tamamdır. Burada takeaway'i aktif ediyoruz. altı puan diyoruz. Eğer bizim kitchen'a göndermek istiyorsak bunu aktif ediyoruz. Pay diyoruz. Ödendi. Makbuzu yazdır diyoruz. Yazdırıyor. Zaten burada da kitchen'a yenileyelim hemen. Buraya da siparişten sonra bilgi düşecektir. Burada e, şef onay verebilir bu arada arka planda. E, işte tabak hazır, yemek hazır, gelip alabilirsiniz diye ready kısmından da onay verebilir. Tabi şu anda tam aktif olmadığı için detaylar buraya düşmeyecektir. Çünkü online ödeme işte e, P O S sistemi tam olarak aktif değil. Tekrar verelim. Yazdır dediğimizde zaten oraya gider. Kitchen screen'e gidiyoruz tekrardan.
P O S ayarlarını, yani şuradan P O S settings kısmından araya yapmayı lütfen unutmayınız. Böyle bir ses çalacaktır. Eğer sipariş geleceği zaman da şef menüsüne böyle bir sipariş yansır. Kitchen Cook, Bar Drink diye zaten ayrılır buraya. Örnek veriyorum, bardaki bir barmen yapıyorsa, drink geldiyse bunu bar burada görebilir ve ona göre yazdırabilir e, detaylı bir şekilde. Buradan gelelim. Dediğim gibi makbuzları buradan ayarlayabilirsiniz. Özellikle bu e, kısa bir özet geçiyorum şimdi hemen hızlıca. P O S sisteminde bizim yapmış olacağımız, zaten siz e, anlamadığınız yer olursa lütfen bize sorun. Bu sadece kasiyer modudur. Şu anda kullanmış olduğumuz sistem. Garson geldiği zaman garson waiter modu oluşturulur. Burada yeni bir e, yer oluşturulur. Register'a yenileyelim hatta hemen. Outlet zaten yeni bir şube açtığınız zaman anca ellersiniz burayı. Yoksa ellemeyin derim. Yeni bir e, buradan new register ekleyebilirsiniz. Yani waiter diye yazarsınız. Waiter. Buradan da waiter modu seçersiniz, eklersiniz. Veya işte customer sipariş dersiniz. E, gelir burada müşteri kendi tablet koyarsınız kasanın önünde, kendi sipariş oluşturur. Yani bu P O S sistemi ona göre entegre olur. Ondan sonra settings ayarı var. Burada gördüğünüz gibi. Genel ayarlardan burada tüm ayarları yapılandırınız. Ondan sonrasında payment. Burada istediğiniz payment'ları aktif edin. Shipping'leri aktif edin veya istediğinizi kapatın. Barkod, ürünlere barkod eklemek istiyorsanız eğer buradan barkodu Q R menü, Q R kod eğer modunu seçip ona göre ayarlandırınız. Burada da default template, yani makbuzun, şu anki makbuzun örnek verelim, hemen onu da oluşturalım. Şimdi ürünler, şurada sipariş verdiğimizde şu makbuz geliyor ya bize. Bu makbuzu burada detaylı bir şekilde düzenleyebilirsiniz burada. Order number girmişiz. Customer, kasiyer. Mesela order, order numarası bu. Customer, kasiyer, Craft Go Sport. Bunları burada kaldırabilir veya silebilirsiniz bu bölümden. Ondan sonrasında zaten footer kısmına da bir şeyler yazabilirsiniz. Style'ı da zaten C S S özelliktedir. Bunu gerekli bilgiyi de size verebiliriz. Sorun değil. Bu özel bir kodlama çünkü. Dediğim gibi P O S e, görünüş ayarlarını da buradan yapılandırabilirsiniz. Yes diyelim bunlara.
P O S resim genişliği vesaire, bunları buradan para listelenmesi, Quick Item Discount, Quick, Recur Customer, Open Cash when Login. Yani bunları ayarlayabilirsiniz buradan. Split Multi Payment, ödeme türünü vesaire hepsini seçebilirsiniz. Eğer sonra Pay Later vesaire varsa bunları da aktif edebilirsiniz zaten. İşlemimiz bu kadar. P O S sisteminde olmasını istemediğiniz kategorileri de buradan kaldırabilirsiniz. Biz ekledik ama onları yine siz karar verirsiniz oradan. P O S sistemi ile ilgili detaylı bilgi bu kadardı. Yani aslında ee, çok fazla bir şey yok. Önemli olan bunun ayarlarını yapmak. Sonrası zaten bildiğiniz hani e, kategori seçip, ürünü seçip, sepete atıp ödemesini yaptırmak. Size şöyle detaylı bir şekilde girdik. Ürün. Ürün aratabiliriz buradan veya direkt ürünü seçip bizim buradan shipping, store veya flat rate'i de uygulayabiliriz. dokuz pound'da kargo uyguladık diyelim. Discount, biz buradan indirim de uygulayabiliriz veya Craft, bizim kupon oluşturmuştuk biliyorsunuz. Craft Monday. Muhtemelen izin vermez çünkü elli pound ve üzeri demiştik. Burada biz discount da oluşturabiliriz istediğimiz kadar. İşte save dedik. Bir penny'lik indirim yaptı. Ürün ekleyebiliriz, yeni bir ürün. Veyahut buradan tags yeni bir satıcı da ekleyebiliriz. Yukarıda sağ tarafta yeni customer, yeni müşteri ekleyebiliriz. Burada biz masaları yönetebiliriz. Sağ yukarıda bulunan. Sol tarafta bulunan işlemler, siparişler. Zaten bu sipariş numaraları değiştireceğiz. Birden başlatacağız. Ee, yani sürekli yazdırma seçeneğini dışarı bırakabilirsiniz. Virtual keyboard, sanal e, şeye izin ver diyebilirsiniz. Sanal klavyeye. Full ekran yapabilirsiniz. Tüm sesleri susturabilirsiniz. Burada e, gerekli ayarları yapılandırabilirsiniz zaten. Dediğim gibi. Hemen şu tarafta bulunan yerden de çıkış yapabilirsiniz. Sepeti de sildik. Burada istediğiniz ayarları yapılandırabilirsiniz. Takeaway'de iki tane sipariş var zaten görüyorsunuz. Bunları müşteride ve e, ekrandan şeyde takip edebilir. E, Kitchen'dan şefler de takip edebilir. Kitchen Screen'den eğer ayarları tam şekilde bitirdiğimiz zaman. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.